Diyelim ki evde aniden yangın çıktı. Ve sen içeri daldın. Babam yanımda. Ne yaparsın Toprak?
Böyle kapıya omuzu attığım gibi içeri dalarım. Feride aşkım derim böyle. Koltuk moltuk ne varsa deviririm. Seni kucakladığım gibi dışarı alırım.
Hayır, yanlış cevap. Bilemedin Toprak, bilemedin. Feride Hanım diyeceksin. Bir ihtiyacınız var mı? Ben geldim. Ben bir sorun çözebilir miyim diyeceksin. Feride Hanım diyeceksin.
Yangın olan cihazıyla büyüyor. Ben Feride Hanımcığım.
Ya bırak yangın büyüsün. Yeter ki babam anlamasın Toprak.
E yandı adam.
Ya bırak yansın, biz de yanalım. Yeter ki anlamasın. Hayır hayır, kimse yanmasın canım, kimse yanmasın.
Yanmayalım.
Neyse yangın mangın yok, onu boş ver.
Tamam.
Diyelim ki seni eve davet ettim. Oldu ya, babam dedi ki oğlum gel birlikte çay içelim dedi.
Neden olmasın?
Yani hani oldu ya diyorum. Sofrada şeker yok. Şeker mutfakta. Ne yaparsın Toprak?
E, hemen giderim bir koşu şekeri alırım. Amcacığım kaç tane atıyorsunuz derim.
Çok güzel, çok güzel. Babam diyecek ki, babam diyecek ki bu çocuk diyecek. Nereden biliyor bu şekerin yerini diyecek. Gözü kapalı nereden buldu bu mutfağı diyecek. Toprak, işte hep bunlardan kaybedeceğiz.
Ya Feride söylesek mi ya sevgili olduğumuzu?
Toprak olmaz, söylemeyeceğiz. Toprak daha çok erken. Çok erken. Biraz daha zaman. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Sakin ol Toprak, sakin. Bir mevzu daha var. Babam buradayken ortalıklarda takım elbiseyle gezmeni istiyorum. Biraz daha ciddi görünürsün.
Yok artık Feride emekli gibi.
Ya birkaç gün ya, birkaç gün.
Of. Ya tamam, tamam, tamam olur. Takım elbiseyle. Takım elbiseyle. Gerildim. Merhaba Feride Hanım.
Rahatsız etmiyorum umarım. Rica etsem acaba çöpleri tam saat onda bırakır mısınız? Çünkü biraz koku yapıyor da. Pardon? Pardon, niye gülüyorsunuz? Ha, misafiriniz mi var? Feride Hanım müsait. Feride gülüp durma. Beni babanla tanıştır hadi.
<laughs> Dur dur öyle konuşmana gerek yok. Babam gelmedi, yok burada.
Yani geliyordu bugün.
Erteledi, işleri çıkmış.
Of Feride ya, beni niye kibar kibar konuşturuyorsunuz ama?
Ama çok tatlı görünüyordun. Durdurmak istemedim seni.
Of ama bu sıktı, bunu çıkaracağım.
Bir şey söyleyeceğim. Çıkarmasan olmaz mı? Çok yakışıklı görünüyorsun.
Ha. Tamam. O zaman Feride Hanım sizi yemeğe götüreyim de yakışıklı sevgilinizi uzun uzun izleyin.
Toprak Bey, çok tatlısın. Üstüme bir şeyler alıp geliyorum.
Bekliyorum Feride Hanım.
<laughs>